Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaylada bir gün nasıl geçiyor kısaca onu anlatmaya çalışacağım. Ama öncelikle burası neresi ondan bahsedeyim. Burası Ardahan ilinin Göle ilçesine bağlı Koyunlu Köyü yaylası. Yayla köye tahmini on beş kilometre uzaklıkta. Koyunlu Köyü eski adıyla Gundik, Ardahan il merkezine altmış kilometre, Göle ilçe merkezine on altı kilometre uzaklıkta. bin sekiz yüz seksen altı Rus nüfus tespitinde Kunduksu, bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Osmanlıca köy listesinde de Kondik olarak geçiyormuş. E, nüfusta dört yüz altmış beş kişi olarak görünüyor ama kaç tane hane var ben de bilmiyorum. Ardahan kazıyla, kızıyla ve karıyla meşhur. Kazımız dünya ünlüsü zaten. Kızlarımız çok güzel. E, kardan çok bahsetmeye gerek yok. yedi ay kış var burada. E, sabah akşam olmak üzere soba yanıyor. Şu an bile hava çok soğuk. Burası teyzemin evi. Bacası tütüyor. E, yaylada e, bir gün nasıl geçiyor size onu anlatmaya çalışacağım bu videoda. Günaydın arkadaşlar. Gün burada çoktan başladı. Saat şu an beş buçuk ama gün doğumu dört otuz yedide. Yani güneş dört otuz yedide doğuyor burada. Bugün hava kapalı ve yağmurlu. O yüzden güneş bulutların arkasında. Yayla halkı çoktan uyandı. Sobalarını yaktı. İneklerin gelmesini bekliyorlar. Bakın güneş bulutlar arasından kendini göstermeye başladı hafif hafif. Umarım dağılır ve açık bir gün olur bugün. Size şu koroyu dinletmek istiyorum aslında. Köpekler, kediler, atlar, horozlar, inekler, arka mahalleden gelen sesler. Belki net duyamıyorsunuzdur <laughs> konuşmamdan da ötürü ama şu an bir koro dinliyorum ben. Sabah altı buçuk. İlk iş sobamızı yakıyoruz. Çünkü ısınmamız gerek. Sonra yataklarımızı toplayacağız. Saat yediye on geçiyor ve inekler yattıkları yataklarından şimdi evlerine doğru gelmeye başladılar. Bakın karşıki dağdaki görünenlerin hepsi inek ve şimdi bir şekilde kendi evlerini biliyorlar ve geliyorlar. Saat yedi on altı. İnekler geldi. Biraz sonra sağacaklar. Şimdi inekler geldi. Teyzem sütlerini sağmaya başladı. Ee, ineğin sütüne bağlı olarak üç dört kilo kadar süt verebiliyor bir inek. Sağılması da yaklaşık beş ile on dakika arasında değişebiliyor. Fazla sütü varsa daha da uzun sürebiliyor. Bence kolay bir iş değil. Ben bir kez denemiştim. İnek bazen sütünü size vermeyebiliyor. Yabancı biri olduğunda.
Ve şu parmağınız çok ağrıyor. Bir de size teyzemin ineklerinin isimlerinden bahsetmek istiyorum. Karanfil, Pınar, Şirin. Bir de onların çocuklarının ismi var. Ee, Oylum ve Mucize ve Ilgaz. Ilgaz kim? <laughs> Yargı dizisindeki e, o savcının ismi. Çok sevdiği oyuncunun ismini en sevdiği danasına vermiş. Çok tatlı değil mi? Saat sekiz kırk bir. İnekler sağıldı. Şimdi artık tekrar toplanma alanına doğru gidiyorlar. Bakın. Her mahalleden herkes kendi ineğini toplanma alanına kadar gönderiyor bu şekilde. İnekler sağıldıktan sonra sütü zabota götürüyorlar. Teyzem elinde sütle bakın. E, zabota doğru gidiyor. Aslında zabot, zavot diye geçiyor. Rusçadan geçmiş dilimize. E, fabrika mandıra demek. Onlar zabot diyorlar. Şimdi yataklarımızı toplamaya başladık. Bu arada şu yatağın yüzü ne kadar güzel değil mi? Anneannem almış. Bayıldım buna. Annem almak istemiş de <laughs> anneannem vermemiş. Bak iyi ki vermemiş. Biz kullanıyoruz şimdi. Yataklarımızı bu şekilde buraya kadar topluyoruz. Bu şekilde en köşeye üst üste diziyoruz. Sonra üstüne battaniyesini örteceğim. Yatakları bu şekilde topladıktan sonra üstünü bir şeyle, bir örtüyle örtüyoruz en köşede. Bu doğuya has bir gelenek arkadaşlar. Yataklar kaldırıldıktan sonra bu sedirlerin üstündeki tüm minderler süpürülüyor ve yastıklar diziliyor. Şimdi yataklarımızı topladıktan sonra yerleri süpürmeye başlıyoruz. Bu şekilde su attık ki iyice e, toz olmasın. Bunu her sabah standart yaparız. Çünkü sonuçta kaldığımız yer yayla evi, taş, toprak, toz. Genel doğal bir yaşam alanı. Temiz tutmamız gerekiyor doğal olarak. Bu yüzden önce buraları süpürüyoruz. Sonra kahvaltımızı edeceğiz. Soba yanıyor, yataklar toplandı, sedirlerin üstündeki minderler süpürüldü, yerler süpürüldü. Artık rahat rahat kahvaltı edebiliriz. Yaylada her öğünün en önemli yiyeceği peynir ve tereyağı. Övmeye gerek yok sanırım. Türkiye'nin en lezzetli peynirleri bu bölgede yapılıyor. Zira coğrafya ve bitki örtüsü, endemik bitki örtüsüne sahip bu coğrafyada otlayan hayvanların eti de sütü de çok lezzetli. Peynirler dünyaca ünlü. Her öğünden sonra kesinlikle peynir ve ekmek yeniyor. Buna da Zazaca nondorak diyorlar. Bunu da anlatmış olayım.
Gün içindeki işlerden bir tanesi de çeşmeden su getirmek. Bu bidonlarla çeşmeden su doldurup eve götürüyoruz. Malum yayla, zor şartlar. Şu an hava çok soğuk. Su da çok soğuk. on saniye elinizi tutamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Eh, dağ suyu soğuk oluyor. Bakın su şu sisli olan yerden geliyor, karlı olan yerden. Öğleden sonra saat üç. Yaylada bir gün nasıl geçiyor? İşte bugün ekmeğimiz bitti misal. Teyzem sabah hamuru mayaladı. dört saat dinlendikten sonra yuvarlaklar yapıp oklavayla açıp sobanın üstünde pişirecek. Kolay bir iş değil, böyle kolay görünüyor ama hiç kolay değil. Ben şahidim.
Aynen.
Gün içinde hava günlük güneşlikken bir anda böyle sağanağa dönüşebiliyor. Burada yaşayan insanlar için yağmur, kar, bu hava olayları zorluk tabii ki. Ama benim için şu an yağmurdan sonraki toprak kokusu <laughs> muhteşem. Burada yaşam sabah beşte başlayıp akşam yedi sularında bitiyor. E, gün erken karardığı için insanlar sabah erkenden kalkıp işlerini e, yapıyorlar. Yaşam şartlarının pek kolay olduğunu söyleyemeyeceğim ama coğrafyası çok güzel. Yeşile, oksijene doyabileceğiniz bir yer. Şu manzaraya bir bakın. Ben çok seviyorum. Burası köyün yaylası. Köy de ayrı güzel. Akşam sütler sağıldıktan sonra tekrar hayvanlar diğer hayvanlarla buluşturulmak üzere orta yere doğru toplanıyorlar. Bakın gidiyorlar böyle. Her akşam, her sabah teyzem bu şekilde inekleri diğer ineklerle buluşturuyor ama benim anlamadığım tek şey var. Bu inekler evi nereden biliyorlar da herkes kendi evine dönüyor. Artık akşam soğukluğu çöktüğü için sobayı yakıyoruz. Çünkü üşümeye başladık.
Burada dört mevsim soba yakılıyor. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar fark etmiyor. Yazın en sıcağında bile burada geceleri soba yanar. Yaylada yaşayanlar için artık uyku vakti. dokuz buçuk on, en geç on buçukta yatakta oluyoruz. Yataklarımızı sermeye başladık. Birazdan uykuya dalarız. Saat yirmi iki. Bizim için gün bitti. Artık kapımızı kapatıyoruz ve kilitliyoruz. Yaylada bir gün işte böyle geçiyor.
Koyu da komşuna gelen o kulum ya. Deli deli konuşma ola. Dört koyda komşuna gelen o. Sonra çabuk ara geldi. Çok
Fayda değil
öyle para para say yavrum para.
Milyar beşten.